Dur, gerçek.
Eyvah.
Şimdi ben niçin Yıldız'ı çok seviyorum? Çünkü bu gerçek. Dizi izlerken makyaj yapıyor, kendisini çekiyor, bir yandan iletişim. Hakikaten vakti olmayan insan bu. Bu vakti olmayan insan.
Çok tatlı ama ya.
Evde, kuliste, başka bir yerde, değil mi? Ve gerçek. Yani bu bizim gerçeğimiz. Gerçek bu, değil mi? Yani işte bu haldeyiz. Buradan yazılar geliyor, bir yandan makyaj ama kaçırmaması gereken bir drama var orada falan filan. Bu gerçek, hayatın ta kendisi. Biz buyuz. Devam.
Şu evi imzalamıyorum.
Dur. Bak hayatın ki orada. Anladın mı? Arada ona falan. Var mı? <laughs> Yeni projelerle. Bakın ağaç. Var mı böyle bir şey? Hatta gözü bile çıkarabiliyorlar. Bak, aa göz çıkmış filan. Yani değil mi? Arada da böyle bir şey, bir gülme dolu <laughs> falan. İşte biziz bu. Devam.
Sonra yine gelirim.
Ne yapacaksın? Her gün bankanın çıkışına gelip beni mi bekleyeceksin?
Yorgunum.
Dur.
Yoğurt mu dedi? Ne dedi?
Bu
Yorgunum dedi.
Yoğurt mu dedi? Yorgunum. Ay, yoğurt da.
yorgunum dedi. Bak hiç Erol abiden, Tarkan'dan duymadığımız laflar. Yorgunum. <laughs> Yeni projeler.
Allah Allah.
Ah ortancalar açmış. Hiç öyle bir şey değil, değil mi? Devam.
Falanım filanım işte.
Falan filan.
Dur. Bak öpücükse yıldız dağıtıyor ama böyle muah falan değil.
Eyvah.
Değil mi Muzo?
Evet. Yıldız Tilbe'yi seneler önce e, karşıda oturuyorum o zaman. Arabayla geçiyorum bir delikanlımı söylediği zamanlar. Nasıl bir bağıra bağıra söylüyor delikanlımı. Allah Allah dedim, kim bu kadın yani? Baktım kendi şarkısını açmış, araba üstü açık. <laughs> Bağıra çağıra söylüyor. Hiç kimse umurunda değil. Yani hakikaten burada dediğim gibi son derece ben o an onu istiyorum, bitti. Ya, o, o derece doğal yani.
Bence insan bu.
Doğal dedin ya.
Yani insansa bu
Ya gerçekten hiç ya.
Evet.
form benim için çok okey ya.
Sen Erol abiyle Tarkan'a insan değil mi demiş?
Estağfurullah. Estağfurullah.
Lütfen rica ediyorum.
Hiç öyle bir şey söylemedim.
Be- benim programımda hemen hemen Muzo biliyorsun böyle bir şey olduğu zaman
Tamamen doğallıktan bahsediyorum.
Hemen seni şikayet ediyorum Cim.
değil mi? Hemen şey, hemen Seda Sayan gibi hemen Türk halkından özür dile. Sadece Tarkan'dan, Erol Evgin'den, Türk halkından özür dileyeceksin hemen.
Sevenlerinden. Doğallığı çok hoşuma gidiyor, bilmiyorum.
Evet. Bu da bu da bir başka ama ben artık doğal olarak görmüyorum. Her yeni inşaatıyla gurur duyduğumuz, <laughs> gönendiğimiz bir yıldızımız. Yani artık ne evler ne evler abi.
Ne şarkıcı mı?
Efendim?
Şarkıcı mı?
Tabii şarkıcı. Aa.
Yani bir, bir iki kere bana denk geldi şeylerde e, be, e, beyefendi.
Evet, evet. Kendisi alameti farkı tanıtmasını anlıyoruz kendisini.
Evet.
Ee, müthiş ama zaten bu da bu da başka bir şey.
Günaydın canlarım.
Ne ev yaptırdım yani. Ne evler aldım, ne ev yaptırdım.
Ha öyle mal varlığından bahsediyor.
Tabii.
Ha.
Mal varlığı yani. Değil mi?
Bunlar öyle herkesin karşısına çıkıyor mu Allah aşkına?
Şimdi Erol abi gibi değil.
Hakikaten samimi söylüyorum yani böyle
Erol abinin ağaçları var. Ondan sonra ki onlar hiçbir zaman benim ağacım demedi.
o fındığını gösteriyor, elmasını gösteriyor.
Erol abi de benim ağacım demez. Doğanın ağacı sahip çıkmadı.
Evet.
Gözünü seveyim Erol.
Bazı çiçeklerine de çiçeklerine bile benim demiyor Erol abi. Tarkan da minibüsüne mesela benim demez minibüsü yani. Ama bize ancak yoldan ses.
Ama anlarım.
Tarkan yolda yola çıkıyor. Çok az çıkıyor herhalde yola. Uzun süredir yoldan paylaşmayalı diye falan. Devam.
Günaydın, günaydın, günaydın. Günaydın. Bodrum Turgut Reis Marina'daki evim bitmek üzere. Ramazan'ı ve bayramı Turgut, Turgut Reis'te Bodrum'da geçireceğim. Ondan sonra biraz ara bulursam Çeşme'deki evime gideceğim. Biraz da orada kalacağım. Ee, çok çalışırsan Rabbim sana veriyor, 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 veriyor.